Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne giremeyeceği kesindir. Bunu Avrupalılar söylemektedir. Avrupa'nın önde gelen bütün politikacıları bunu söylemektedir. Avrupalı filozofların hepsi söylemektedir. Çünkü Avrupa Birliği bir Hristiyan birliğidir. Bunu biz söylemiyoruz. Bunu dünkü Avrupa Birliği'nin başındaki Delors söylüyor. Dünkü İngiliz Başbakanı söylüyor. Bunu söyleyen herkes vardır Avrupa'da. Bunu herkes biliyor. Şimdi Sayın Dışişleri Bakanı dediler ki iki bin bir yılında Sayın Başbakan Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne gireceğini söyledi dediler. Peki ben şimdi kendilerine soruyorum. Avrupa Birliği'nin dokümanları var. iki bin on yılında projeksiyon yapmış. Avrupa Birliği'nin tam üyesi ülkeler kimler olacak diye. O ülkelerin içerisinde dünkü komünist ülkelerin hepsi, hatta Baltık ülkeleri, Latvia, Litvanya, Estonya, Sırbistan, Bulgaristan, Çekler, Macarlar, Malta, Rum kesimi, bütün bunlar var mı? Bunların hepsi var. Peki Türkiye'nin ismi geçiyor mu bu dokümanda? Halbuki bin dokuz yüz altmış üç yılından beri Türkiye girmek için uğraşıyor, uğraşıyor. Var mı Türkiye'nin ismi? Yok. Dolayısıyla gerçekler saklanıyor. Her şey tek taraflı olarak gitmektedir. Avrupa'nın menfaatları söz konusu olduğunda tavizler verilmektedir, vazgeçilmektedir. Fakat Türkiye'nin çıkarları söz konusu olduğunda hiçbir direniş, hiçbir ısrar olmamaktadır. Bu şudur, ne pahasına olursa olsun Türkiye Avrupa Birliği'ne girecek, Türkiye Gümrük Birliği'ne girecek anlayışındadır. Siz eğer bu zihniyette olursanız işte o zaman Profesör Erol Manisalı'nın dediği gibi sizi o zenginler köşkünün, üzülerek maalesef söylüyorum kendi ülkem adına, bahçesindeki bir kulübeye böyle koyarlar işte. Bunu biz söylemiyoruz, bunu herkes söylüyor. Bu ideolojiktir dedim. Aslında Türkiye kendi gayretleriyle girmedi buna. Avrupa Birliği'ne Türkiye'nin alınmayacağı kesin olunca Türkiye'nin de kendi başına bırakılması Avrupa'nın çıkarına değildi. Çünkü Türkiye'nin önünde büyük bir potansiyel vardır. Bu tarihi bir potansiyeldir. Bu bir realitedir. İstesek de istemesek de. İşte Türk Cumhuriyetleri çıkmıştır. İşte İslam ülkeleri vardır. Bugün bir Almanla siz Azerbaycan'a gittiğinizde, Kazakistan'a gittiğinizde gösterilecek ilgi çok farklıdır. Avrupalı bunu bildiği için Türkiye'yi serbest bırakmak istememiştir. Çünkü Türkiye'de dürüst bir yönetim, sermayenin, holdinglerin emrinde olmayan, halkın emrinde olan bir hükümet iş başına gelirse Türkiye bu potansiyeli kullanır ve Türkiye tekrar eskiden olduğu gibi bir denge unsuru olur. Bunun bilinci, bilincinde olan Avrupa, Türkiye'yi işte hem kendi avantajlarından faydalandırmayarak bir mekanizma bulmuştur ve Türkiye'yi Gümrük Birliği'ne böyle sokmuştur ve yeni bir statü vardır bugün.
Daha önce dediğiniz anlaşmaların hepsi kağıt üzerindedir. Bu statüyü Türkiye kabul etmiştir ve Türkiye'nin Avrupa Birliği'ne girip de o bahsettiğiniz avantajlardan faydalanması hikayedir. Böyle bir şey söz konusu da değildir, olmayacaktır. Bunu söylüyorum. Bunu Avrupa Birliği dokümanları da söylüyor. Şimdi peki niçin Türkiye buna sok girdi? Sayın Başbakan'ın Washington Times gazetesinde Herald Tribune'de çıkan makalesi ortada. Bizi almazsanız diyor, Türkiye'de kökten dincilik, yani İslami şuur, yani insanlar tekrar Müslümanım diyen insanlar Müslümanca yaşamaya başlamaya başladılar. Bu gelişiyor, bu bir tehlikedir sizin için, bizi alın diyor. Bu da Tanzimat Fermanı'ndan Mustafa Reşit Paşa ile başlayan zihniyetin devamıdır. Bunun için halka sormaktan korkulmuştur. bin dokuz yüz doksan dört yılında Avrupa ülkelerinin Türkiye'deki büyükelçilerinin en büyük faaliyeti neydi? Türkiye'yi Gümrük Birliği'ne sokmak için ikna ile geçti. Gümrük Birliği'ne Türkiye'nin girmesi zararlıdır diyen, buna karşı olan siyasi gruplar, üniversiteler veyahut da ekonomik topluluklar bunlarla uğraştılar ve bunları ikna için uğraştılar. İngiliz, Alman, Fransız, İtalyan büyükelçileri gelip de siz buna girin, girin, girin diye ısrar ediyorlar. Bunu bile Türkiye görememiştir ve ben gireceğim diye gayret edince zaten Türkiye'yi almak peşinde olan, karar vermiş olan, böyle bir statüye durumu indirgemek e, hesabını yapmış olan Avrupa daha da büyük tavizleri, Kıbrıs tavizi gibi bunları alarak Türkiye sözüm ona girmiştir. Göreceğiz tabii neler getirecek Türk sanayisi açısından. Şimdi Sayın Dışişleri Bakanı, Sayın Hükümet, Sayın Başkan, nezaket, e, nezaket icabı bile bu anlaşmanın metni.
Şimdi benim bir önerim var ya. İnşallah bilim adamları buna bir çözüm bulurlar. Şu eski Abdullah Gül'ü elinden tutun abi. doksan beşteki Abdullah Gül'ü alın. Şimdiki Abdullah Gül'ü karşısına getirin abi. Ben konuşmuyorum. İkisi konuşsunlar.
Bir daha söyle abi. Bir daha söyle. Bir teknolojik belki yapılabilir ha.
Abi doksan beşteki Abdullah Gül'ü kapının önünden gelin.
Şimdiki
Şimdi Abdullah Gül'ün karşısına koyun. Gül güle konuşsunlar abi.
efendim biz doksan beşteki
Hayır diyecektim gülü güle değiştik eski gül nesi vardı da diyemiyorum.
efendim biz doksan beşteki Abdullah Gül'ün her dediğinin altına imzamızı şakkadanak koyuyoruz.
Sayın Gül arkanızdayız.
doksan beşteki Abdullah Gül helal olsun size. doksan beşteki dediklerinize helal olsun size. Ağzınızda binlerce kez yaşayın.
Abi bak şunu anlarım. Şimdi e, şey e, Microsoft doksan beşte doksan beş diye bir şey vardı, program vardı.
Yani
doksan beş yazı. doksan sekiz vardı. iki bin vardı.
Yazılım diyorsun.
iki bin yazılım vardı. Şimdi iki bin üç yazılım var. Gidiyor.
Ama şimdi Avrupa'ya yazıldıkları için.
Ama kardeşim adamın da yazılım olur mu ya?
Ama kardeşim Avrupa'ya yazıldıkları için.
Abdullah Gül doksan beşte Avrupa Birliği'nin tam karşısında.
Ve hatta bir örnek vereceğim. Bizim de çok dikkatimizi çekti. Bu konuşmada ben atlamışım örneği ama çok etkilendim. Mesela dedi ki bu hükümet niye ısrar ediyor Avrupa'ya girmemiz için biliyor musunuz diyor. doksan beşteki Abdullah Gül. Efendim diyor buradaki milli İslami direniş diyor arttı diyor. İnsanlar İslamiyetini yaşıyorlar diyor. Bunun engellenmesi için Avrupa Birliği'ne girmemizi istiyor diyor. E Abdullah Gül beyefendi şimdi sen ne diyorsun? <laughs> Ne oldu?
Şimdi bununla ilgili çok güzel fıkra vardı, burada anlatamam. Fakat bir tane aynı beyefendi tahmin ettiğim ya da hanımefendi e, diyor ki bakalım Abdullah Gül Cumhurbaşkanı seçilince ne ok yiyeceksiniz? Zırtolar kaç para aldınız C H P'den diyor. Muhtemelen siz de aynı oku yeriz. Ondan kuşkunuz olmasın. Siz ne okuyorsanız ben de oku yerim.
Abi sen de Allah'ın adını verdim. Gözünü seveyim. Şurada beş yüz tane şeyin içinde defalarca geliyor.
Abi yani bence ya bunu siz tuvaletteyken yazdınız.
Gelip onu okuyorsun ya.
Aklınıza başka bir şey gelmemiş kahvaltı olarak.